Türkmenistan'ın turizm bölgesi Avaza'da yaz sezonu başladı. Ziyaretçilerini bekliyor. Hazar Denizi kıyısındaki Avaza bölgesini geçtiğimiz yıl 150 binden fazla turist ziyaret etti.
Türkmenistan'ın turizm bölgesi Avaza'daki oteller ve eğlence kompleksleri yaz sezonu için hazırlıklarını tamamladı. Hazar Denizi kıyısında yer alan bölge geçtiğimiz yıl çok sayıda yerli turisti ağırladı. Bu yıl ziyaretçi sayısının daha da artması bekleniyor.
Yazın gelmesiyle birlikte Avaza Turizm Bölgesi'nde hazırlıklar tamamlandı. Tatil özlemi çeken Türkmenler Hazar Denizi'nin şifalı sularına gelmeye başladı.
Avaza'daki çalışmalar Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu toplantısında da ele alındı. Berdimuhamedov yetkililerden sağlıklı ve güvenli bir turizmin sağlanması için gerekli önlemlerin alınmasını istedi. Tuzluluk oranı çoğu deniz suyunun 1/3 kadar olan Hazar Denizi mineral bakımından zengin yapıya sahip. Avaza'daki otellerin doluluk oranı şimdiden %60'a ulaştı.
Bütün hazırlıklarımızı biz kendi tesisimiz olarak yaptık Avaza bölgesinde. Menülerimizi yeniledik. Türk ve dünya mutfağının seçkin yemeklerinden menümüzde ürünlerimizi koyduk. Şu anda işte yerli ve yabancı turistleri için hazırız.
Avaza Turizm Beldesi'nde birinci sınıf oteller, sağlık merkezleri, yazlık köyler, park ve eğlence merkezleri yer alıyor.